Değerli takipçilerim, herkese merhaba. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu diyabet hastalığı. Ülkemizde diyabet çok hızlı artıyor, tüm dünyada olduğu gibi. Ülkemizde tahminen diyabet hasta sayısı, gizli şeker hastası ve insülin direnci olmak üzere tüm bunların hepsinin sayısı yaklaşık yirmi beş milyon kişi olduğu düşünülüyor. Çok yüksek bir rakam. Diyabet hastalığı, şeker hastalığındaki en önemli faktör, birçok faktör var, obezite. Ailesel faktörler de var bunun yanında. Özellikle biz diyabeti tip bir ve tip iki diyabet hastalığı olarak ikiye ayırıyoruz. Tip iki diyabet hastalığı direkt obezite ile ilişkili bir durum. Son zamanlarda çocuk yaş grubuna kadar bu tip iki diyabet hastalığı inmiş durumda maalesef. Dolayısıyla yaşam tarzı düzenlemeleri çok önemli. E, kliniğimizde uyguladığımız tip iki diyabet hastalarına yönelik olarak e, insülin bırakma programı ve sağlıklı kilo verme programı uyguluyoruz. Günde dört defa insülin kullanan hastaların bile sağlıklı bir program ile e, insülinlerini tamamen bırakması mümkün olabiliyor. Dolayısıyla e, yaşam tarzı değişiklikleri çok önemli. Bu hastalarda retinopati, göz tutulumu, böbrek tutulumu, nefropati, nöropati dediğimiz sinir tutulumu, kalp hastalıkları, mikro makrovasküler komplikasyonlar çok sık görülüyor. Diyabet önemli bir hastalık. Ancak dikkat ettiğimiz takdirde normal insandan çok daha sağlıklı ömrümüzü tamamlayabiliriz. Korkmamamız gerekiyor. Ee, endokrin hekimi e, tarafından yakın takip yapılması gerekiyor. Bunlara değinmeye çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.